5 TL mi istersin yoksa ikiye katlayıp başkasına mı vereyim?
İkiye katla başkasına.
Tamam. TL mi vereyim yoksa ikiye katlayıp başkasına mı vereyim?
İkiye katla başkasına.
20 TL mi vereyim yoksa ikiye katlayıp başkasına mı vereyim?
20 lira ver.
İkiye katlayayım. İkiye katlayayım. Ben bu bir şey olmaz.
Para.
Hadi hadi. Şişt, lütfen.
Tamam, ikiye katla.
Tamam. Sana 40 TL mi vereyim yoksa ikiye katlayıp başkasına mı vereyim?
İkiye katla başkasına.
Tamam. 80 TL mi vereyim yoksa ikiye katlayıp başkasına mı vereyim?
İkiye katla abi.
Tamam. 160 TL mi vereyim yoksa ikiye katlayıp başkasına mı vereyim?
İkiye katla fakir bir arkadaşımıza denk
Tamam. 320 lira mı vereyim yoksa ikiye katlayıp başkasına mı vereyim?
İkiye katla başkasına.
Tamam, bu adam zengin zaten. Ben 640 lira mı vereyim yoksa başka birine ikiye katlayıp mı vereyim? Alma al. <laughs> Tamam, ikiye katlıyorum.
Az.
Yok.
Neyse ikiye katla.
Tamam. Şşt. 1240 lira yok. 1280 mi yoksa ikiye katlayıp başkasına mı vereyim?
Ver bana.
Tamam.